Evimiz Bakırköy'ün gündeminde bu hafta hayata geçirilen Çocuk Meclisi'nin tanışma toplantısı, Bakırköy'ün kültür rotası ve gençleri geleceğe hazırlayan ücretsiz Y K S ve L G S kursları vardı. Bakırköy Belediyesi Merrill ortaklığıyla yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü koşusu düzenleyecek. yirmi üç Kasım Pazar günü Yeşilköy Marina'da gerçekleşecek etkinlikte on K, beş K ve çocuk koşuları yapılacak. Koşularda yarışan ve dereceye giren sporculara madalya ve ödüllerini Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Ovalıoğlu takdim edecek. Bakırköy Belediyesi geleceğin teminatı çocukların ilçede alınan kararlarda söz sahibi olabilmesi için Çocuk Meclisi kuruyor. yirmi Kasım'da ilkinin gerçekleşeceği meclisin tanışma toplantısında çocuklarla bir araya gelen Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Ovalıoğlu, her ne yapıyorsak geleceğimizin umudu çocuklar için yapıyoruz dedi. Bakırköy Belediyesi Atatürk Spor ve Yaşam Köyü içerisinde bulunan Etüt Merkezi'nde ücretsiz olarak sunduğu L G S ve Y K S hazırlık kurslarıyla gençleri geleceğe hazırlamaya devam ediyor. Deneyimli eğitmenlerin verdiği eğitimler kapsamında istediği liseyi ve üniversiteyi kazanabilmek isteyen iki yüz kırk dokuz genç verimli bir sınava hazırlık dönemi geçirdi. Lise ve üniversite adayları aldıkları eğitimlerin yanı sıra merkezin içinde bulunan kütüphanede kendi programlarına göre derste çalışabiliyor. Bakırköy Belediyesi'nin her cuma İspirtohane Kültür Merkezi'nde düzenlediği Bakırköy Muhabbeti söyleşilerinin bu haftaki konuğu gazeteci ve yazar Şule Aydın oldu. Editör Necla Feroğlu'nun moderatörlüğünü yaptığı programda Aydın'ın gerçekleştirdiği Tımarhaneden Haber Var isimli söyleşisi büyük ilgi gördü. Bakırköy Belediyesi ilçenin kültürel mirasını ön plana çıkaracak olan kültür rotasını hayata geçiriyor. Tarihi cami, kilise, çeşme, mezarlık ve diğer eserlerin yer aldığı haritada yaklaşık elli anıt eser gezilerek güzergah ve tarihçeleriyle birlikte tanıtılacak.